Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in son durumuna bakacağız. Bitcoin'de yükselişler mi başlıyor? Long pozisyonların artırıldığına yönelik haberler gelmeye başladı. Birçok varlık yönetimi Bitcoin'de long pozisyonlarını arttırdığını söyledi. Bakalım neler olacak? Fake bir hareket mi? Fake bir haber mi? Yoksa yükseliş gerçekten de başladı mı? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Birazdan e, teknik analiz kurallarımıza göre her şeyi yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun altına da istediğiniz şekilde sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi gün içerisinde yorumlanacak ve cevaplanacaktır. Bunun dışında arkadaşlar burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Sadece bildiklerimizi yorumlamaya çalışıyoruz. Teknik analiz kurallarına göre e, durumu görmeye çalışıyoruz ve gelen haberlere göre Bitcoin'in hangi yönde hareket edebileceğini senaryolarla birlikte görmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in analizine geçebiliriz. Hemen grafiğimize doğru geçiyorum. Şu anda normalde bir günlük periyotta açtığımız grafiği dört saatlikte bir açmak istedim. Yakından bir görelim isterseniz. Burada bir trend oluşumu olduğunu görebiliyorum çünkü. Hemen şöyle yaklaştığımız zaman net bir şekilde göreceğiz ki burada direnç bölgemizin içerisine gören, giren bir Bitcoin olduğunu görüyoruz. Ve burada direnç bölgesinde satışlar yeme ihtimalinin artabileceğini bilmemiz lazım. Burada yukarı doğru güzel bir yeşil mum gelmiş. Hacmi şu anda tam olarak belli değil. on bir kapanışını beklemesi gerekiyor. Saat yedide açıldı çünkü mum. Yani yaklaşık olarak on iki dakika kalmış. Daha sonrasında burada bir kapanış gelecek ve buradan bir sat yeme ihtimali vardır. Long pozisyonların artırıldığına yönelik söylentiler var. Long pozisyonlar artırıldıysa Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinin beklendiğini anlayabiliriz. Bu yüzden de Bitcoin'de yukarı yönlü hareket gelebilir mi? Şimdi yoğun bir direnç bölgesi olduğunu daha önceden söyledik. Burada dört saatlik ayı tuzağını görmüştük daha öncesinde. Yine böyle bir hareket görür müyüz ileride? Açıkçası bundan birazcık korkuyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de e, net bir şekilde yukarı doğru kırılım yaptıktan sonra hemen kırk iki binlere ulaşırız diyemiyoruz. Peki şu an hangi seviyedeyiz? otuz dört bin dört yüz dolar seviyelerindeyiz. Direnç bölgemiz neresi? Burasının tamamen direnç olduğunu söyleyebiliriz. otuz beş bin üç yüz ve otuz dört bin üç yüz seviyeleri arası, yani bin dolarlık bir seviye burada direnç bölgesi olarak görev görecektir arkadaşlar. dört saatlik periyotta şöyle bir trend oluşumumuz var. Bakın aşağıdan geliyor. Burada yine her gün çok güzel tepkiler almamış mı? Muazzam. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, beş kere tepki aldığı bir bölge. Burada al sat yapan adamlar güzel kazanmış olabilir. Trendi görüp. Daha sonrasında burada yine yeşil bir mum yakılmış ve otuz dört bin dört yüz seviyelerine kadar bir yükseliş görüyoruz. Direnç bölgesi burası şu anda. Buranın içerisine girerse bakın satış yeme ihtimali artacaktır. Hemen yukarı doğru kırmasını beklemek pek de doğru olmaz gibime geliyor. Kısa vadede en azından bu şekilde düşünüyorum.
Burada hareketli ortalamalara değil de Bollinger Bandına bakmak istiyorum. Hareketin nasıl bir şey olduğunu. Burada daha öncesinden Bollinger Bandı'nın üzerindeki hareketlerin yukarı doğru pump etkisi yarattığını görebiliyoruz. Ve burada şu anda Bollinger Bandı'nın orta seviyesinin üstündeyiz arkadaşlar. Eğer kapanış gelirse bir anda yukarı doğru hareket ve direnç bölgesinden satış yeme ihtimali oluşabilir. Yani şöyle bir senaryo oluşma ihtimali var mıdır? Bakın şöyle bir senaryo oluşma ihtimali vardır. dört saatlik periyotta şu anda bu şekilde Bollinger Bandı'nı da kapatıp isterseniz bir de R S I bölgemize bir bakalım. Bir pozitif negatif uyumsuzluk var mı? Daha öncesinden bakmadım arkadaşlar. Şu anda sizle birlikte bakıyorum. Aşağıdan yukarı doğru geliyoruz. Burada zaten aşağıdan yukarı doğru R S I bir R S I'nin düşeni kırma ihtimali. Evet, şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Burada tabii ki yükselen bir durum vardı ve bakın düşen ihtimali ve düşeni kırdıktan sonra yukarı doğru hareketler gelmeye başlamış Bitcoin'de. Burada zaten R S I'de daha öncesinde böyle bir sinyal vermiş midir bize? Kırılımı haber vermiş midir? Evet, bakın kırılım geldikten sonra R S I'de de yükseliş ve burada da yine grafiğimizde yükseliş görebiliyoruz. Bu da R S I'nin bize düşeni kırdıktan sonra hareketlerin devamının gelebileceğini gösterebilir arkadaşlar. E, bu da bir öngörü yaptırabilir bize. Güç endeksimiz olduğu için. Şimdi dört saatlik periyotta hala pump etkisi devam ediyor. otuz dört bin üç yüz dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görüyoruz şu anda. Bir günlük pozisyondan bir de bakalım arkadaşlar isterseniz. Şuradaki düşeni kaldıralım. R S I'de yine diplerde yükselişler görüyoruz. Tepelerde bir sorun gözükmüyor. Zaten negatif uyumsuzluk zaten yok. Pozitif uyumsuzluk daha öncesinden beridir var. Pozitif uyumsuzluğun getirdiği yükseliş dönemleri birazcık başlamış gibi duruyor. Ama buradaki direnç aşılmadan ben kimseye yükseliyoruz demem arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, herkesin kendi yorumudur tabii ki. Ama biz ne dediysek buradan satış yiyebilme ihtimalimiz yüksek dedik. Ve satışı yedik mi? Yedik arkadaşlar. Yani burada bildim veya bilmedim durumundan ziyade E, teknik analiz kurallarına göre baktığınız zaman zaten satış yeme ihtimalinin yüksek olduğunu, hadi direnci biraz aşağıdan alsanız bile burada bir fake hareket olma ihtimali, çünkü e, biraz daha boğa sezonundan çıkıp artık ayı sezonuna doğru yaklaştığımız dönemlerde olduğumuz için tekrar bir boğanın gelmesi için burada güzel bir kırılım gerekiyor ki kırk iki bin seviyelerine kadar bir yükseliş, ardından kırk ikinin üzerine kırmasıyla da boğa sezonu e, dönemi gibi bir dönem başlatabiliriz tekrardan diye düşünüyorum. Bu yüzden bu seviyelerin kırılması önemli. Peki bu seviyeler neresi? otuz beş bin iki yüz seviyeleri, otuz beş bin beş yüz seviyeleri olabilir arkadaşlar bir günlük periyottan baktığımıza göre. Eğer bu seviyeler kırılırsa, bakın otuz beş bin beş yüz seviyelerini kırabilirsek arkadaşlar buradan yükselişimizi kırk iki bine kadar yapmamız doğal olur. Buna kimse bir şey diyemez. Peki burada Bollinger Bandımız bize ne diyor? Hemen bakalım. Bir günlük periyotta Bollinger Band direncimiz nerede? otuz beş bin on dokuz.
otuz beş bin dolar seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Burada gri direnç mevcut, mor direnç mevcut. üç tane direnç sayıyorum size. Hadi bir de hareketli ortalamayı açayım da şuradaki elli günlük e, hareketli ortalamanın direncini görelim. Burayı direnç olarak kabul etmesi mümkün mü? yüzde doksan dokuz mümkün. Çok hacimli bir kırılım gelirse ama yukarı yönlü hareket devam eder arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Burada e, bize birazcık hacim lazım. Bitcoin'e böyle bir yatırımcının girmesi gerekiyor ki e, kırılım gelsin, insanlar güvensin, küçük yatırımcı, büyük yatırımcı kim varsa hepsi alsın, yukarı doğru taşısın. Kırılım bölgesini daha net bir şekilde göstermek için indikatörleri kapatıyorum arkadaşlar. Burada bakın bu seviyeler, yani bu seviyeler otuz altı bin, otuz yedi bin, bu seviyeler. Buralarda kalıcılık gerekiyor. Bana göre buralarda kalıcılık gerekiyor. bir iki gün en azından. Daha sonrasında yukarı yönlü bir hareket. kırk iki bin. Sonra bir satış. Ben bu ihtimali düşünüyorum. kırk iki binden satış yeme ihtimali. kırk iki bine gelirseniz kar almayı unutmayın. Yukarısına çıkarsa arkadaşlar orasını bilemem. Yukarı doğru hareket devam eder zaten. Ama ben kar alacaksam şu bölgeden alırım yani. Burası muazzam bir bölge benim için. kırk iki bin muazzam bölge. İnsanların da kabul ettiği bir direnç zaten. Bütün insanlar aynı yeri direnç olarak görüyorsa zaten o zaman anlaşılıyor satış yiyebileceği. Yani olay aslında birilerinden farklı bakmak değil. Birçok kişiyle aynı bakmak. Bu yüzden de aynı yeri görüyorsanız zaten herkes oradan satış yapacağı için düşme ihtimali artıyor arkadaşlar. Bu yüzden teknik analize e, önem gösteriyoruz. Bu yüzden teknik analize bakıyoruz ki burada teknik analiz kuralları bize ne diyorsa insanlara da aynısını diyor. Herkes aynısını diyor. Ha, kimisi burayı direnç görmüyor, burasını direnç görebiliyor falan filan derken e ben burayı direnç olarak görüyordum. Birçok kişi de belki direnç olarak gördü. Balina da buradan satışını yaptı. E burada düştü yani. Ben burayı direnç olarak gördüm. Kendimi güvenceye aldım çünkü burada tam bir e, üç tane noktadan geçen bir direnç görüyorum. Dördüncü noktada burası olacaktı. Burada da bir tuzak vardı. Zaten direnç bölgesine de yakındı. Düşüşünü gerçekleştirdi. Bu yüzden arkadaşlar bu seviyeler bizim için şu anda önemli. Bu alttaki trend çizgisini takip etmek gerekiyor. Onu da söyleyeyim. dört saatli hemen bir alayım. Göstereyim arkadaşlar. Burada bakın şu anda Bitcoin yükselişine devam ediyor mu? Evet ediyor. Direnç bölgesinin içinde miyiz? Evet içindeyiz. Güzel bir pump geliyor. Şu anda yukarı doğru kapanışlar gelirse ama bir günlükte beklemek isterim. Bir günlük sonra e, kapanış gelirse sonrasında yukarı yönlü hareket yine beklenebilir. Buradan eğer satış yeme ihtimali olursa e, şöyle bir senaryo oluşur arkadaşlar. Buraya doğru iner. otuz üç bin üç yüz seviyeleri var. otuz üç bin üç yüz seviyelerini kırarsa buradan bakın arkadaşlar. otuz bir bin seviyeleri her zaman aklımıza bulunsun. Dönüş alma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm bölgelerden birisi. Daha aşağısında tabii yirmi sekiz var. Oradan da yine dönüşler alabilir. Buradan eğer bakın burayı kırdı.
Burayı kırdı, desteği kırdı. Düşme ihtimali var mı? Düşme ihtimali kesin var. Ama yükselme ihtimali var mı? Bu ihtimal de var. Neden var? Çünkü Bitcoin ile ilgili bir açıklama gelebilir. Kimden bekliyoruz açıklamayı? Elon Musk'tan bekliyoruz. Elon Musk ne diyecek? Tesla'ları Bitcoin'le alıp satabilirsiniz diyecek arkadaşlar. Bunu söylerse eğer buradan bir anda dönüş bile alabilir. Dirençleri kırar. Pump etkisi yaratabilir. Ama bunu güzel bir şekilde lanse edilmesi gerekiyor. Herkesin büyüteceği bir haber olmalı ki bir anda pump etkisi gelsin. Herkesin önemsediği bir haber olduğunu zaten düşünüyorum ama böyle birine cevaben değil de Twitter'da net bir şekilde bunun yazılması gerekiyor ki insanlar bunu ciddiye alsın. Ve böyle bir şey olursa yukarı yönlü hareket, kırılım gelir. Bakın hangi seviye kırılır? otuz beş bin seviyesi. otuz beş bin seviyesi kırılırsa yukarıda kapanışlar bize ne der? E, kırk üç bine artık git der. Hadi kırk bir bin olsun, kırk bir bine git der artık. Oraya git, oradan satışını yine yersin. Sıkıntı yok. Ama burada kapanış yaparsın. otuz yedi binde kapanışını yaparsın. Gidersin kırk bir bine. kırk bir bine o zaman gidersin zaten. Şu anda gitme ihtimalin var mı? Yok. Burayı kırman lazım. Bu direnç bölgesini kıracaksın. Kapanışlarını yapacaksın. Sonra yukarı doğru hareketini bekleriz zaten. Sıkıntı yok Bitcoin'de. Şu anda son durum e, iyi bir hava gözüküyor bence Bitcoin'de. Gelen haberlerden dolayı güzel haberler var. Tesla haberini bekliyoruz. O da önemli. O da gelirse zaten Bitcoin'in ilerleyen zamanda güçlenebileceğini düşünüyoruz. Bundan dört beş yıl önce e, Bitcoin'in güçlenebileceğini düşünen adam da dediler hata yapıyorsun böyle düşünme diye. bir dolarken aldı adam, şimdi nerelerde? otuz beş bin dolarlarda. Yarın bir gün iki yüz bin dolar olmaz mı? Şimdi herkesin bildiği bir şey Bitcoin artık. Ee, herkes biliyor, herkes yatırım yapıyor. Biraz da böyle düşündürebilir. Herkesin bildiği bir şey iki yüz bin dolar olur mu yani? Herkes alacak o zaman zengin olacak. İşte maalesef alamıyoruz mesela. Bitcoin şu an elinde tutan kaç kişi vardır? Çok azdır bence. Bu videoyu izleyenler bile al sat yapıyordur. Hani elinde tutmuyordur büyük ihtimal. Yani alın satın tutun demiyoruz tabii ki kesinlikle arkadaşlar ama buradaki verileri söylemeye çalışıyorum. Yani Bitcoin o kadar yükselecek mi diye düşündürüyor, düşünüyorsanız elinizde de tutmuyorsunuz ama birçok insan tutmuyor elinde. Buna da değindikten sonra neyse buradaki direnç bölgesinin aşılması önemli dedik arkadaşlar. Yukarı doğru kırılımla kırk bir bin gelebilir ama bakın düşüş senaryosunda demin anlattım. Tweet olayı var, onu da takip etmelisiniz. Teknikçi kanalını zaten takip ediyorsanız ve Twitter adresini takip ediyorsanız bu haberlere anında ulaşırsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Onda, bu e, Twitter'ı, YouTube'u da takip edin, abone olun arkadaşlar. E, fırsatları kaçırmazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.